Merhabalar. Icardi için maç sonrası bir yorum, kısa yorumda bulunmak istedim. Baba hafta içi verdi ve eleştirdi, gazetecilere salladı ve haklıydı bence serzenişini. Ne kadar videolarımda Galatasaray'a forvet gerekiyor desem de Icardi'ye sözleşme lazım bence. Çünkü Icardi net bir golcü. Bugün gördüğünüz Osimhen 4 pozisyon 5 pozisyon kaçırdı ama Icardi tekte vurdu, golü attı. Tabi orada Sané'nin büyük becerisi var ama Icardi'nin tek vuruş becerisi, gol atma becerisi ve gol hunisinde çalışma becerisini hepimiz biliyoruz. Onun için buradan yönetime sesleniyorum. Icardi babayı harcamayalım. Bazı otoriteler Icardi'nin yiyilmesini istiyorlar. Bence bazıları Icardi'nin gitmesini ve ülkeden ayrılmasını istiyor. Biz bunu yapmayalım. Galatasaray taraftarı olarak bir sonraki maç olan Kasımpaşa maçına Ali Sami Yen Rams Park'ta ona sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım.